Merhaba arkadaşlar, Türkişi Engineering YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Abdullah Kerimoğlu. AutoCAD'de tekrardan sizinle birlikteyim arkadaşlar. Önceden sınava yönelik ders anlatımı yapmıştım. Şimdi ise sizlere sınava yönelik temel düzeyden biraz daha ileriki düzeylere yönelik sizlere çizim örnekleri yapacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ben bu çizimi yapacağım şu an. Bu örnekte. Ben bunu internetten aldım. İnternete yazdığınızda AutoCAD iki boyutlu örnek çizimler diye karşınıza bir sürü örnek çizim çıkacaktır arkadaşlar. Ben de yazdım. Oradan bir ekran fotoğrafı alıp böyle sizlere sunacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi çizime başlamadan arkadaşlar ben size demiştim ki bu Layer Properties kısmına gelip ilk başta bizim buradan bir center line'ımızı ayarlamamız gerekiyor. Sonradan uğraşmayalım diye. Şimdi buradan tekrardan buralar hızlı geçeceğim. Önceki videolarda gösterdiğim için. Burada ben geldim, center yazdım. Enter'ıma bastım. Buradan direkt kırmızımı seçtim. OK dedim. Çizgi tipimi buradan yükle dedim. C'ye bastım. Center geldi. OK dedim. Center'ımı seçip OK dedim. Arkadaşlar lütfen önceki videoları izlemediyseniz onları izleyip ondan sonra bu örnek çizim videolarını izlerseniz sizin için daha yararlı olacaktır. Çünkü benim burada ne yaptığımı bazen anlayamayabilirsiniz. Onun için. Şimdi çizime devam ediyorum. Ben burada arkadaşlar ilk başta çizimime başlarken arkadaşlar ilk başta bu merkez çizgilerimi çizeceğim. Merkez çizgilerimi çizdikten sonra ilk başta şu içerideki dairelerimi çizeceğim. Onları çizdikten sonra dış kısımlarına geçeceğim. Çizim yapacağım yol budur benim için. Siz tabii ki de daha farklı taktikler falan uygulayaraktan çizebilirsiniz. İlk başta dışı çizip sonra iç tarafı da geçebilirsiniz siz. Ben şimdi başlıyorum arkadaşlar. Geldim buradan center line'ımı seçtim. Line dedim. Sonra buradan bakıyorum 60'mış. Şuradan buraya kadar olan uzunluk. Ben 60'tan daha uzun bir çizgi çizeyim mesela. Line'ımı seçtim. 100'lük bir şey çizeceğim ben. 100 dedim, enter dedim. Sonra bunun orta kısmında bir tane merkez çizgisi var. Şu orta daireyi çizmek için. Ben bunun orta noktasından arkadaşlar şöyle bir merkez çizgimi daha çizdim. Çizdikten sonra bakıyorum. Orta merkez çizgisinin sağ ve solunda 30 milimlik uzaklıklarda bir merkez çizgileri daha varmış. Şimdi onları çiziyorum ben. Geldim bu orta noktamdan şöyle 30 yazdım. Enter dedim. Ve şöyle yukarı ve aşağıya doğru merkez çizgilerimi çiziyorum. Bununla uğraşmamak için geldim ben buradan mirror dedim. Seçip diğer tarafa yansıttım.
Kalmasını istiyor muyum? Evet. O yüzden no dedim. Şimdi arkadaşlar ben bu merkez çizgilerimi çizdim. Çizdikten sonra ben ilk başta şu içerideki daireleri çizmek istiyorum. Bunun için geldim. Normal continuous line'ımı seçtim. Seçtikten sonra şu iç taraftaki kısma bakıyorum. 20 çaplı bir daire varmış. Sonra şu yanlardaki küçük dairelerin çapları da 10'muş. Şurayla kafanız karışmasın. Burada yarıçap 10 demiş. Bu yarıçap 10 dediği arkadaşlar şu dış kısımdaki dairenin yarıçapı. O yüzden hani bunu da şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Şu okların uç kısmı nereyi gösteriyorsa o oranın ölçüsüdür. Hani bu buradaki daireyi gösterdiği için bu bunun ölçüsü. Şu dış kısmı gösterdiği için şuradaki ok işareti. Bu yarıçap 10, yarıçap 10 sayısı da buraya aittir. Şimdi arkadaşlar ben çizime başlıyorum. Buradan geldim, continuous'umu seçtim. Burada iç tarafta çap 20 demiş. Buradan geliyorum. Circle'ıma bastım. Diameter dedim. Sonra buranın birleşme yerinden kaçtı? 27. 20 dedim, enter'ıma bastım. Bastıktan sonra şu küçük olanları çiziyorum. Geldim. Diameter dedim tekrardan. Buradan 10 dedim, enter dedim. Burayı mirror'la da yapabilirsiniz siz. Bu size kalmış. Ben geldim buraya da 10 mu dedim. Bıraktım. İçerideki küçük dairelerim bitti benim şu anda. Şimdi dış kısma geldiğimizde arkadaşlar şu orta kısımda şöyle çapı 40 olan bir daire varmış. Burada dairenin şu kısımlarını nasıl gösterebilirim? Hani şurayı bir daire olaraktan düşünün arkadaşlar. Onun yan tarafları trimlenmiş sadece. Bunları da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben çapı 40 olan bir daire çiziyorum ortaya. Geliyorum şöyle yaklaştım. Yaklaştım. 40 olan bir dairemi çizdim. Sonra şurada yarıçapı 10 olan daireler varmış. Merkezinde nereden anlayacağız derseniz, hani bunun dairenin merkezi nereden olduğunu anlamak isterseniz zaten şu ok onun merkezine götürmektedir. Yani ben bu yan taraflarda merkez çizgisi çizmiştim. Yani oraya aitmiş. Şimdi geliyorum. Yarıçapı 10 olan daire çiziyorum. Radyusumu seçtim. Seçtikten sonra geldim buraya 10 dedim. Bunu da neyse tekrardan radyusla yapayım. Geldim buraya da 10 dedim ve bıraktım. Şimdi bıraktıktan sonra arkadaşlar bu kısımda şöyle bir şey yapacağız. Ben bunu iki kere anlatacağım anlamanız için. Çünkü burada bir tanjantlık durumu var. Şimdi geldim ben burada line'ıma bastım. Bastıktan sonra Shift tuşuma basaraktan sağ kliğime basıyorum. Buradan tanjanta basıyorum buradan. Bastıktan sonra Shift'ten çekip elimi burada ilk noktama basıyorum.
Bastıktan sonra arkadaşlar böyle oldu. Şimdi buradan sonra tekrardan Shift tuşuma basıyorum. Tekrardan sağa basıyorum. Tanjanta basıp nereye eğim verdirmek istiyorsam. Ben buraya vereceğim için geldim, ben buraya bastım ve oluşturdum. Şimdi bu kısımda şu aşağıda da tekrardan göstereyim. Gösterdikten sonra diğer tarafa doğru aynalayaraktan yaparım ben bunu. Şimdi tekrardan geldim, line komutumu seçtim. Shift'e bastım. Sağa bastım. Tanjant dedim. Şu aşağıdaki herhangi bir kısmına bassanız olur buradan. Geldim. Ben buradan dairemin alt tarafına bastım. Sonra Shift'imi bıraktım. Tekrardan Shift'ime bastım. Sağa bastım. Sağ kliğime bastım mouse'umun. Sonra tanjant dedim. Ve büyük olan dairemin etrafına gelerekten bastım. Ve bütün tuşlarımı, klavyedeki, mouse'daki hepsini bıraktım. Ve oluşturmuş oldum ben bu kısmı. Ondan sonra arkadaşlar diğer tarafa yansıtmak gerekirse ben geldim buradan mirror'a bastım. Bu şekillerimi seçtim. Tamamen simetrik bir şekil olduğundan dolayı Enter'ıma bastım. Bastıktan sonra ben bu orta noktadan yansıtmak istiyorum. Geldim. Diğer tarafa yansıttım. Aynısının kalmasını istiyorum. No dedim ve diğer tarafa bıraktım. Şimdi bu şeklimi toplamak gerekirse, buna benzetmek gerekirse trim komutuma geliyorum. Trim'e bir kere basıyorum. Aktifleşmesi için Enter'ıma basıyorum ve fazlalık olan bütün şekillerimi, çizgilerimi siliyorum. Bunun üst tarafında bir kısım var. Şurası. Burayı ellemiyorum. Bunun devamı şu kısım. Burayı sileceğim, burayı sileceğim çünkü burada yok. Teker teker silme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Diğer tarafında da yok. Buralarda geldim, sildim. Sonra şu dıştaki çizdiğim daire, yani şuradaki daire kalacak. Buranın çizgileri. Ama iç taraftaki olmaması gerekiyor. Çünkü şeklimizde öyle bir şey yok. Geliyorum ben bunları da teker teker siliyorum. Sildim. Diğer taraftakileri de sildim. Şimdi sildiniz diye bitmiş değildir bu arkadaşlar. Dikkat ederseniz şekli yaklaştırdığınızda hani çok küçük parçaların kaldığını göreceksiniz. Çünkü bakıyorum burada parça kalmış. Neden derseniz çünkü ben bu kısmı trimlediğim anda şu aradaki çizgi olduğundan dolayı sadece bu çizgiye olan kısma kadar trimleyecektir bu. Yani şurayı almayacak. Buralarda mouse'umla yaklaşaraktan siliyorum teker teker. Sildim. Sonra diğer tarafa geldim arkadaşlar. Yaklaştım burayı da. Sonra bu kısma da geldim. Burayı sildim ve şeklimin aynısını elde etmiş oldum. Şu kesikli çizgiler daha belli olması için LTS yazdım ben burada. Ve ilk çıkan şeye Enter'a bastım. Mesela bu 1'miş. 0.25 yaptım. Mesela daha küçük olsun diye. Enter'a bastığım anda bakın görüyorsunuz çizgilerim benim daha çok küçüldü ve daha belirgin oldu. Şuradaki fazlalık çizgimi sildim. Çizimimin daha temiz olması amacıyla.
Şimdi arkadaşlar bu ölçülendirme kısmına geldiğimizde ise bu çap 10 demiş mesela. Burada uzunluk 60 demiş mesela. Şu kısım, yani bu normalde sizde ilk AutoCAD sınavınızda istenmez. Ama hani size şey olması amacıyla hani bunu şu an görün. Hani belki işinize yarar diye göstermek istiyorum. Şimdi burada lineer var, açısal var, yarıçap, çap, bu tür ölçülendirme şeyleri var. Yani şu 10 yazıyor mesela, 60 yazıyor. Onların nasıl yapıldığıyla ilgili. Şimdi arkadaşlar bakıyorum şu içteki daire, yani şu. Ben ilk önce bunu ölçülendirmek istiyorum mesela. Geldim. Neymiş bu? Çapla yapılmış. Geldim ben buradan çap dedim, diameter dedim. Sonra bunun üstüne bir kere tıkladığımda bakın görüyorsunuz direkt oluşmuş oldu. Sonra diğerlerini yapmak gerekirse tekrardan diameter diyorum. Şurada küçük olan var. Geldim bunu seçtim. Oluşturdum şöyle. Sonra diğerlerine bakıyorum. Şu dış tarafta bir tane var. Çapmış bu. O yüzden geldim ben buradan diameter'ımı seçtim. Şuradan seçmeyeceksiniz arkadaşlar. Hani bu çemberin parçası neredeyse oradan seçeceksiniz. Bu önemli bir şeydir. Geldim ben buradan seçtim. Bunu dış kısma da yapabilirsiniz. Şöyle dış kısma doğru olsun dedim. Sonra şu yan taraflarda yarıçap 10 varmış. Buradan diameter derseniz bu yanlış olur. O yüzden geldim ben buradan radyusumu seçip şu dış kısma bastığım anda bakın görüyorsunuz. Direkt yarıçap 10'u da katmış oldum. Şimdi benim bu uzunluğu da yazmam lazım, 60'ı. Bunun için geliyorum buradan lineer diyorum. Lineer dedikten sonra şu merkezlerime yaklaşıyorum. Yaklaştıktan sonra oraları seçiyorum teker teker. Geldim. Bu diğer tarafı da seçtim. Ve 60'ım ortaya çıktı benim. Bunu da kattığım anda benim çizimim bitmiş oluyor arkadaşlar. Anlamadığınız yer olursa arkadaşlar lütfen tekrardan izleyin. Hani anlamadığınız veya hani bunu bu şekilde çizsek daha mı iyi olur falan gibisinden yorumlara yazabilirsiniz. Hani kendi çizim şeklinizle yapabilirsiniz bunu. İnşallah yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.